Filistin'e ve Küresel Sumud Filosu'na destek sesleri Erzurum'dan yükseldi.
Dünyanın dört bir yanından gelen vicdanlı insanlar Gazze'ye bir kap su, bir kutu ilaç, bir avuç merhamet taşıma niyetindedirler. Onların yükü sadece erzak değil, aynı zamanda insanlık onurudur. Fakat o gemiler limanlarda bekletiliyor, engelleniyor, susturulmaya çalışılıyor. Çünkü zalimlerin en çok korktuğu şey gerçeğin görünür olmasıdır.
Küresel Sumud Filosu, Filistin'le dayanışma ve İsrail'in ablukasını kırmak için yola çıktı. kırk dörtten fazla ülkenin desteğiyle İspanya'nın Barcelona şehrinden başladı yolculuk. Ardından İtalya, Yunanistan ve Tunus'tan Akdeniz'e yelken açan yaklaşık yirmi tekne ve üç yüzden fazla kişi katıldı bu umut yolculuğuna. Küresel Sumud Filosu'nda aktivist, sanatçı, politikacı, doktor ve gazeteciler yer alıyor. Erzurum'da sağlık çalışanları ve Erzurum Sivil Toplum Kuruluşları Platformu Filistin'e ve Küresel Sumud Filosu'na destek için toplandı. Grup, kent merkezindeki Lalapaşa Camii önünde bir araya geldi. Ellerinde Türk ve Filistin bayrakları eşliğinde taşıdıkları döviz ve pankartlar vardı. Yakutiye Medresesi'nden tekrar cami önüne yürüdüler. Grup adına Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencisi Ömer Çiftçi açıklama yaptı. Çiftçi, Küresel Sumud Filosu'na destek için çağrıda bulundu.
Filoyu desteklemeli ve gündemden çıkarmamalıyız. Zira zalim ve aşağılık devletler gündemi başka taraflara çekip asıl gündemimiz olan Sumud filosunu bastırmak isteyeceklerdir. İlerleyen günlerde gündemin değiştirilmemesi için teyakkuzda olmalı ve gücümüz nispetinde destek olmalıyız.